Köprüler var perşembeden pazara. Yüzünde yüz yok ki yüzü kızara. Hastayı koyduktan sonra mezara. İlaç neye yarar yine geç kaldın eyvah eyvah. Geç kaldın eyvah eyvah. Geç kaldın eyvah eyvah. Akşamı geç saydık sabahı erken. Seyrettik kediler ciğeri yerken. Hele şu bulutlar dağılsın derken. Yollara kar yağdı yine. Geç kaldık eyvah eyvah. Geç kaldık eyvah eyvah. Geç kaldık eyvah eyvah. Ok yetişmez oldu zor bezirgana. Şimdiye katırlar bağlandı hana. Fuzuli telaşı bırak bir yana. Dekleri yavaşlar yine. Geç kaldık eyvah eyvah. Geç kaldık eyvah eyvah. Geç kaldık eyvah eyvah. Suya hasret kaldı deniz kızları. Ekvatora heykel diktik buzları. Ankara'yı geçti atırsızları. Serde tembellik var gene. Geç kaldık eyvah eyvah. Geç kaldık eyvah eyvah. Geç kaldık eyvah eyvah. Serde tembellik var gene. Geç kaldık eyvah eyvah. Geç kaldık eyvah eyvah. Geç kaldık eyvah eyvah.